Arkadaşlar Corvette C dörde yapılan işlemi size göstereyim. Hangi kasap artık buna böyle bir işlem yaptıysa. Camaro, Corvette, B M W hiçbir şey dinlemiyorlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ikinci story Corvette C dört için. Gördüğünüz gibi rezalet ötesi işçilikler. Bu adamlar bu şekilde iş yapıyoruz diye geçiniyorlar, para kazanıyorlar. Arkadaşlar bugünkü kasap ustaların yaptığı işlere bir örnek. Yani bir iş ancak bu kadar kötü olabilirdi. Şöyle göstereyim. Yani insanların canlarını nasıl yakıyorlar. Arkadaşlar hayırlı haftalar. Rezil ustalarda bugün ne var diye görecek olursanız böyle çok acayip işler var. Göstereyim şöyle. Yani gerçekten bunu yapan adam kör olmuş ya. Nasıl iş yapmış anlamak. Arkadaşlar F C beşin için ikinci story. Arka tarafın borusunu görüyorsunuz. Şu kısmı görüyorsunuz. Burayı ezmiş. Üst taraftaki plastiği şöyle geçirmemiş. Üstünde bırakmış. Bunun normalde arka tarafında olması lazım. Şu şekilde. Arkadaşlar merhaba. Yine rezil ustaların yaptığı işçiliklerden şöyle bir ufak bir örnek vereyim. üç yüz yirmi dizel bir araba. Arka boruyu buradan gördüğünüz gibi ezmiş. Bu tarafı da hiç bağlamamış bile. Bunu da şaseye bağlamış. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü rezil ustalarda rencimiz var. Yani egzoz nasıl yapılmazın en baş kısımlarında yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Söylenecek gerçekten söz bulamıyorum. Yani arkadaşlar merhaba. Rezil ustalarda bugün Audi A beşimiz var. Telefonda fiyat soruyorsunuz. Biz de mümkün mertebe arabanızla gelin size fiyat verelim diye söylüyoruz. Arkadaşlar bakın, malzemenin krom olması bir şeyi değiştirmiyor. Bu kadar kötü bir işçilik olduktan sonra. Arkadaşlar bakın, adamların yaptığı işleri görüyorsunuz. Şimdi siz direkt krom diye soruyorsunuz. İnsanlar da fiyat araştırdığınız zaman krom diye size fiyat veriyor. Ama bu kadar kötü işçilik yapıldığı zaman işte fiyatlar ciddi bir şekilde değişiyor.